Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan ayına özel yapılan bir çörek tarifiyle geldim. Antep kahkesi, bir diğer ismiyle de Halep kahkesi yapıyoruz. Buyurun yapımına geçelim. Çöreğimizin yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına bir paket kuru maya, 1 su bardağı toz şeker ve 2 su bardağı ılık sütü alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra üzerini kapatacağım ve 5 dakika kadar bekleyeceğim. Mayanın aktif olması için 5 dakika kadar beklememiz yeterli olacaktır. 5 dakika sonra hemen kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi maya gayet güzel bir şekilde aktifleşmiş. Hemen şöyle bir havasını alıp içerisine diğer malzemeleri ekleyeceğim. 2 adet yumurta, sarısını kenara ayırıyorum. Üzerine süreceğiz. Beyazlarını da içine aldım. Sarılarının üzerini mutlaka kapatalım ki kenarda kurumasın. 1 su bardağı sıvı yağ da ekleyip tekrardan güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü 200 mililitredir. Bütün malzemeler için aynı bardak ölçüsünü kullandım. Şimdi de yavaş yavaş un ilavesi yapacağım. Ben toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra 1 tatlı kaşığı dolusu mahlep ve 1 çay kaşığı da tuz ilave ettim. Şimdi önce bir kaşık yardımıyla hamuru güzelce toparlayacağım. Daha sonra yavaş yavaş un ilavesi yaparak yumuşak ve ele yapışan bir hamur yoğuracağım. Başta da dediğim gibi ben toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Ama her defasında unu yavaş yavaş ekleyerek hamurun kıvamını ayarladım. Bu tarifimizde kullanacağımız yumurtaların büyüklüğü unun kalitesine göre un miktarı çok az da olsa değişiklik gösterebilir. En fazla kullanacağınız un miktarı 7 su bardağıdır. 7 su bardağının üzerine lütfen çıkmayalım. Zaten sizlere hamurun olması gereken kıvamını en sonunda göstereceğim. Azar azar un ilavesi yapıp 6 dakika boyunca seri bir şekilde hamurumu yoğurdum ve artık istediğim kıvama geldi. Şimdi sizlere yakından da kıvamını göstermek istiyorum. Hamurumuz şekerli bir hamur olduğu için yoğurmuş olduğumuz elimize hamur yapışır. Bu kısma lütfen dikkat edelim. Elinize yapışıyor diye kesinlikle un ilavesi yapmayın. Şimdi ben hamur yoğurmadığım elimle hamurun kıvamını sizlere göstereceğim. Elinizi yıkadıktan sonra hamur elinize yapışmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi yoğurmadığım elimle kontrol ediyorum.
Gayet yumuşak, normalde ele yapışan ama temiz elime yapışmayan bir hamur. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edelim. Bardağın altında çok az sıvı yağ kalmıştı. Onu da hamurun üzerine şöyle bir serpiştirdim, döktüm. Elimle yaydım ve streç film yardımıyla kapatıp artık mayalanmaya bırakacağım. Ortamın ısısına göre mayalanma süresi de değişebilir. Ortam sıcaksa 45 dakikada hamurunuz mayalanır. Ben 1 saat kadar mayalandırdım. 1 saatin sonunda hamurum gayet güzel bir şekilde mayalanmış. Hamurun üzerine sıvı yağ sürdüğümüz için streç yapışmıyor. Bu da küçük bir ayrıntı, aklınızda bulunsun. Streci kaldırdıktan sonra hamurun havasını alıyorum. Bu aşamada hamurun havasını alalım ki çöreklerimizde mayanın ekşi tadı olmasın. Daha sonra tezgahı çok az yağlayarak bütün hamuru tezgaha alıp burada da katlama işlemini yapıyorum ve artık bezelere böleceğim. Hamurumuz yumuşak ve ele yapışan bir hamur olduğu için hamurla çalışırken mutlaka hem elinizi hem de tezgahı arada yağlamayı unutmayın. Yoksa yapışır ve çalışmakta zorlanırsınız. Hamuru biraz şöyle açtıktan sonra ortadan ikiye bölüyorum ve 36 eşit parçaya bölüyorum. Hamuru ilk önce iki eşit parçaya ayırdım. Daha sonra bir tanesini biraz yuvarlayıp küçük küçük parçalara ayırıyorum. Toplamda 36 eşit parçaya böldüm ben. Sizler 30, 32 ya da 34'te yapabilirsiniz. İki sıra halinde ikişerli olarak tepsiye dizeceğiz. Bunun yöntemi bu şekilde oluyor. Cevizden büyük parçaları elimde yuvarlayıp bezelerimi hazırladım. Diğer parçayı da yine aynı şekilde hazırlıyorum. 36 eşit parçaya bölüp bezelerimi hazırladım. Şimdi artık yapımına geçiyorum. Bu aşamada beklemeye gerek yok. İlk yaptığım bezeyi elime alıp önce elimde yuvarlıyorum. Böyle bir silindir haline getiriyorum. Daha sonra yağlamış olduğum tezgahta uzatabildiğim kadar uzatıp şeklini veriyorum. Hamuru belli bir uzunluğa getirdikten sonra iki uç kısmını hamurun ortasında birleştirip ters çeviriyoruz ve şekli böyle ortaya çıkıyor. Hemen sizlere bir tane daha göstermek istiyorum. İki çeşit Ramazan kahkesi yapılıyor. Bunlardan bir tanesi Ramazan ayı boyunca yapılan, şu anki benim yapmış olduğum poğaça hamuru tarzında yapılan bir kahke. Bir tanesi de bayrama yakın yapılan kurabiyemsi daha kıyır kıyır bir tarif var. Bir de o yapılır. Gerçekten o da çok lezzetli oluyor. Onun da tarifini paylaşmayı düşünüyorum.
Bütün hamur bitene kadar aynı şekilde hazırlayıp tepsiye dizdim. Tabii tepsiye pişirme kağıdını serdikten sonra dizdim. İki sıra halinde yaptım. Geriye kalan 4 tane bezeyi de şöyle ortaya sıraladım. Şimdi bunları bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapatacağız ve tepsi mayası için en az 25 dakika boyunca bekleteceğiz. Eğer bulunduğu ortam sıcaksa 10 dakika bile beklemesi yeterli olacaktır. Ben 25 dakika kadar tepsi mayası için beklettim. Daha sonra üzeri için yumurta sarısını hazırlıyorum. 2 adet yumurta sarısını zaten kenarda bekletmiştik. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırdım ve çöreklerin hepsine yumurta sarısını sürüp daha sonra da susam serpiştirdim. Bu çöreğin özelliği de bol susamlı olması. Çöreklerin üzerine susam serpiştirdikten sonra önceden ısıtmadığım 180 derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Ben fırınımı genelde önceden ısıtmıyorum. Benim fırınımda 45 dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Üzeri bu şekilde kızarınca fırından alabilirsiniz. Tabii altını da mutlaka kontrol etmeyi unutmayın. Ve çöreğimiz fırından çıktı, soğudu, yumuşacık. Şimdi sizlere yakından da iç dokusunu göstermek istiyorum. Bu çöreği soğuduktan sonra tüketmenizi tavsiye ederim. Şekerli ve mayalı çöreklerde mutlaka soğuduktan sonra tüketin, lezzeti daha da ortaya çıkıyor. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Sizler çöreğin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bugün sizlere Ramazan ayına özel yöresel bir çörek tarifi hazırladım. Ramazan kahkesi, bir diğer ismiyle de Halep kahkesi, gerçekten çok lezzetli oldu. Bu tarifi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Özellikle tariflerimi deneyen arkadaşlarım yorum yaparlarsa çok sevinirim. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.